Bitlis mutfağından soğanlı köfte. Dışı için 2,5 su bardağı ince bulgur, 2 tatlı kaşığı tuz, 16 yemek kaşığı un. İçi için 200 gram böbrek yağı, 100 gram dana kıyma, 2 adet kuru soğan, 3 tatlı kaşığı sumak tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber. 200 gram böbrek yağı, 100 gram dana kıyma.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Bulguru ıslatacağım.
Evet.
Buraya mı?
Evet.
Tamam. Ben sana suyunu vereyim.
Şimdi ben 2,5 bardak bulgur alacağım.
Şu anda biz iç mi hazırlıyoruz?
Önce tabii iç hazırlıyoruz.
Ha, bu içi.
Bu iç ama iç hazır oluncaya kadar bulgurun ıslanması lazım.
Tamam.
Şimdi ben 2,5 bardak.
Yine toprak kabımızda ıslatıyoruz.
Evet.
Bugün bol bol kullanalım.
Aynen.
Artık hamurlarımı bunda yoğuracağım.
Öyle mi?
Seni anacağım.
Evet.
Ne kadar?
Tamam. Verelim. Yalnız bunun üstünü kapatacak bir kapak, bir tencere kapağı da olabilir.
Bulurum. Yeter mi?
Biraz daha verelim. Bulgur suyunu çekinceye kadar.
Şöyle üste çıkana kadar koydun.
Evet, bir tutam tuz atacağım içine. Tamam. Buyurun.
Şöyle de bir kapak üstüne 2 tatlı kaşığı tuzunu da koydun.
Tamam. Evet. 2 tatlı kaşığı tuz. Evet. Sen istersen soğan, böyle 2 baş soğan yeterli.
Tamam. Neden soğanlı diyorlar? Bol soğan.
Bol soğan, evet, soğan olduğu için. Şimdi ben içine bir çay kaşığı alayım. Şimdi benim bu Bitlis'ten getirmiş olduğum sumak tozudur.
Hı hı.
Bu lezzet veriyor. Tuz alacağım.
Değişik de koktu valla.
Biraz pul biber.
Tuz. 1 çay kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı pul biber.
Pul biber. İç harcı sulanmasın diye soğanı sıkıyoruz.
Tamam.
Evet.
Peki dışında başka bir şey var mı? Et falan?
Yok. Yok, dışında et yok.
Bak çekmiş suyunu.
Evet, biraz daha o öyle dinlensin.
Hı hı. Az daha su mu koysam acaba?
Çeksin tam.
Ha?
Biraz daha
Alır sanki, değil mi?
alır zaten. Hı hı.
Değil mi?
Ben bunları böyle...
Ne yapıyorsun?
Ben küçük küçük fındık büyüklüğünde iç hazırlıyorum. Köftemi yapınca hemen içine atıp kapatacağım. Daha rahat.
Bu arada dolmamızı kapadık.
Evet, o öyle dursun bir kenarda. Sunum esnasında biz yoğurdunu falan hazırlayıp
Eğer içinde su varsa süzmek istiyorsun, bulgur olduğu için daha da şişmesin diye.
evet, fazla bırakmıyoruz suyun içinde.
Tamam, bu da hazır. Buna da suyumuzu koyayım şuraya, kaynasın.
Şunu tut, ben bir önce evet. Güzelcim, biraz un verir misin? Dök dök.
Bir kaşık.
Bayağı unu bayağı alacak.
Dur, ben kaşık hesabı vereceğim de o yüzden.
Ver ver.
2.
Yeter.
11 kaşık normal, ben bunu normal kaşık gibi düşünerek koydum. Azıcık azıcık. 11 kaşık un. İstersen yine masada yoğur. Ha?
Evet.
Gel.
Ben şöyle
Ay ne kadar ağır. <laughs>
biraz daha un istiyorum Nursel. Bunun toparlanması için. Çünkü elime yapışmaması lazım.
12, 13.
Bir dakika. Ben bir toparlayayım.
Evet, bugünle ilgili Bitlis mutfağı ile ilgili eğer beğendiyseniz, denediğiniz şeyler olursa Facebook, Twitter, Instagram adreslerimizden yorumlar bekliyoruz sizden güzel güzel. Konuk olmak isterseniz de Show TV ana sayfası Nursel'in Mutfağı başvuru formunu dolduruyorsunuz. Oluyor, bitiyor.
Nursel'cim toparladım.
Topladın.
Hamurum tamam. Şimdi masaya geçelim. Ben orada köftelerimi artık yapayım. Tamam mı?
Birbirine yapıştığı anda, gerçekten özleştiği anda olmuş demektir.
Evet. Evet. Şimdi bu şekilde.
Haydi bakalım.
Şimdi ben böyle küçük küçük biraz su alayım.
Al sana kase su.
Elimi ıslatacağım çünkü. Hafiften. Yani yapayım.
Bak görüyor musun Nursel'cim?
Aa, çok güzel olmuş.
Bak ince olacak bu da böyle içi.
Bunu şey, içine atıyorsun.
Evet böyle kapatıyorum. Kapatınca şu fazlalıklarını bu şekilde tıpkı vazoya benzedi, gördün mü?
Aynen.
Alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum.
Bak ben bunu yapmaktan korkmuyorum. İçli köfteden çok kolay bu.
Bak bu şekilde.
Evet. Süper.
Tamam mı?
Bana da aç ver bakalım.
Açıp da mı vereyim?
Açıp ver. Hiç açamıyorum öyle ince.
Tamam.
Sonra suyun içine atıp pişireceğiz.
Tamam. Pişireceğiz. Evet.
Çıkardıktan sonra yağ.
Yağ, biberli yağ dökeceğiz.
Elimi ıslatıyor muyum?
Al bakalım. Hatta şu tepsinin içine Nursel birazcık un serpelim, yapışmasın.
Bitirdik. Ben ufak ufak atıyorum.
Evet, bu da son köftemiz.
İçine tuz atayım mı?
Bitti. Limon tuzu atacağız. Biraz da tuz ikisinden. Bir çay kaşığı alayım, biraz da tuz atacağım.
Limon tuzu dağıtılmasını engelliyor değil mi?
Limon tuzu, evet, dağılmaması için biraz 2-3 tutam yeter.
Ne kadar koyacağım? Kırık benim biraz.
Yeter.
Tuz atmadık hiç.
Biraz da tuz atacağım. Bu tuz da herhalde, evet.
Şundan da atabilirdin.
Fark etmez. Bir kaşık da tuz atacağız.
Şimdi köfteler
Şimdi artık köfteleri atabiliriz tek tek.
üste çıkana kadar.
Aynen.
Şimdi sıcak suyu gördüm mü direkt zaten kendine gelecek onlar. Bütün yemeklerimizi bitirmiş olduk bu arada.
Ona bırak. Evet, bitti. Artık sunuma geçeceğiz.
Güzel bir Bitlis masası kurulacak birazdan.
Evet.
Yağını koyalım.
Şimdi yağını evet hazırlayalım.
Çünkü o çok çabuk olur.
Aynen.
Sen şöyle al.
Da şuradaki sıvı yağ ve pul biber kullanalım.
Şurada sıvı yağın. Şöyle bir çay bardağı olur bence.
Evet.
Ha, değil mi?
Bol pul biber dökelim.
Aynen.
Yeter herhalde.
Şimdi altında kısayım ben onun.
Evet.
Bence. Şuraları kaldırayım.
Kısık ateş. Beraber toparlayalım artık.
Bütün yemeklerimiz bitmiş oldu. Şimdi günün en mis kokulu anı sunumlar. Önce şu güzel tatlıdan başlayalım mı? Hı?
Başlayalım.
Sen yağınla ilgilenirken.
Gel. Tamamen. Ben de köfteler oldu.
Vallahi
Bakar mısınız, köfteler üste çıktı.
evet.
Şu en zevk aldığım kısım bu. Böyle. Şu dumanı şöyle tütüyor ya. Canınız çektiyse yapacaksınız. Çok kolaydı. Valla içli köfteden çok kolaydı.
Çok kolay, evet.
İnanın ki. Ben bile yaptım yani. Evet.